Sevmak T1 düz makinamızı şimdi sizlere tanıtacağım. Makinamızın şalterinden makineyi açıyoruz. Şöyle ekranından bahsedelim. Artı eksiden makinenin hızını ayarlıyoruz. Giriş çıkış siksaklarımız. Makası şu an devrede. Devre dışı bırakmak istersem şu an bıçakları kesmez. Tekrardan etkinleştirdim. Süs dikiş modlarımız ve Serenade'i etkinleştirme, devre dışı bırakma. Eğer bunu devre dışı bırakırsaksa ipin uzunluğunu dikişin altına gömmez. İplik takılışına gelelim. Diğer sanayi tipi düz makinalarla aynı. Tansiyon pullarının arasından geçirdik. Tekrardan tansiyon puluna telden geçirdik. Deve boynuna, deve boynundan sağ ip yoluna, sağ ip yolundan horoza ve horoza taktıktan sonra sırayla sol ip yollarını adım adım takıyoruz. Geçirdikten sonra iğne mil yüzüne, iğne mil yüzünden de iğneye. Burada dikkat etmemiz gereken nokta iğnenin yarık olan kısmı sağ tarafa bakacak. Şöyle dikişini gösterelim. Makinenin adım ayarını numaratörden ayarlıyoruz. Buradan istediğimiz sıklığa göre.